Merhaba, programa hoş geldiniz. Bu çarşamba günleri benim en rahat ettiğim günlerden bir tanesi. Bunun nedeni Erdoğan'ın konuşma yapması ve benim onu dinlemem. Diyeceksiniz ki bu mazoşistlik. Evet, ben bunu uzun zamandır söylüyorum zaten. Yani bizim gibi muhalifler abuk subuk adamları dinleyip abuk subuk insanları okuyarak zaten o mazoşizmi yaşıyorlar. Çünkü muhalefet sadece kendi söyledikleriniz üzerinden geçerli bir şey değildir. Yani karşı tarafın ne söylediklerini, neler saçmaladıklarını ortaya koymadan kendiniz üstüne bir şey koyamazsınız. Peki diyeceksiniz ki yani Erdoğan'ı dinlemekten niye böyle bir haz alıyorsun? Yok canım, haz falan aldığım yok. Ciddi bir şekilde sinirlerim geriliyor ama başka bir şey oluyor. Şimdi biliyorsunuz benim iki tane kedim var. Bunlardan bir tanesi her uyandığında gelip beni bir yokluyor. Sev beni. Damla oyna beni diye yokluyor. Yani benden oyun oyna diyor. Öbürü sev beni diye. Yapmadığım zaman Damla kendi kendine oyun oynamayı beceriyor. Dober Damla oynarsa oyun oynuyor. Yoksa kendi kendine oyun oynama becerisi yok. O sadece kendi kendini sevdirme becerisi var. Diyeceksiniz ki bunun Erdoğan'la ne ilgisi var? Şimdi ben Erdoğan'ı sesli dinlediğim zaman o gün 6 saat 10 saat falan beni Erdoğan zannedip bir daha yanıma gelmiyorlar. Evet. Odanın başka bir, yani evin başka bir icra köşesine gidip böyle icra demişim. Erdoğan dinledim ya, icra diyorum. Ücra bir köşesine gidip orada saklanıyorlar. Ben ayağa kalkıp da zaten bir buçuk oda gibi bir yerdeyim. Ayağa kalkıp da kahve alacaksam, su alacaksam ay Erdoğan geldi diye kaçıyorlar diye garip sesler çıkıyor. Yoksa Damla'nın en yüksek sesi mik. Yo, Dober sev beni miyavlamasını da yapıyor ama o bir sevgi de yapıyor. Ama çarşamba falan yapıyor. Böyle, gelme yani sen Erdoğan'sın diyor bana. Neyse. Erdoğan'ın konuşmasını dinledim. Rakamları dinledim. Matematik profesörü sanki adam. Fakat bu milletvekillerini, bu halkın tamamını neden sevmediğimi, neden Erdoğan'a oy verdiklerini çok iyi anlamaya başladım. Erdoğan en düşük emekli maaşını 5500 liraya çıkarttı. Dün 4000 civarındaydı. 4000 küsürdü. Bugün 400 bir ek yardım koyarak emekli maaşlarına 3500'ü 5500 yapmış. Açlık sınırının 8200 olduğu yerde 5500 lira yapılan en düşük emekli maaşı dün mecliste gençler tarafından, halk tarafından, milletvekilleri tarafından akıl almaz bir şekilde alkışlandı. O zaman anladım ki bu halkın belli bir kesimine bir şey anlatmak için benim ömrüm yetmeyecek. Oğlumun ve kızlarımın ömrü yeter mi sanmıyorum.
Çünkü sürünmek için verilen bir parayı alkışlayan bir toplumun karşısında istediğiniz kadar muhalefet yapın. Yani lafla olan muhalefet mümkün değil. Bu insanları ikna etmenin mümkünatı yok. Şimdi 5500 lira zamlı paranız diye sevindirici haber veren adamın çaldıkları haricinde emekli maaşıyla beraber aldığı para 200 bine yakın ya da 200 bini geçiyor. Ve 200 bin maaşını, tekrar ediyorum, çaldıkları haricinde ve öldürdüklerinden kazandığı para haricinde, bunu niye söylüyorum? Çünkü damadı ölüm fabrikası sahibi. Türkiye bununla gurur duyuyor. 5500'den gurur duymuyor sadece. Cumhurbaşkanının damadı öldürecek silahlar yaptığı için televizyonlarda alkışlıyorlar. Halkımız da bunu çok seviyor. Kendisi de anlatıyor zaten. Baykar, Baykara bomba bilmem ne falan filan anlatıyor. Bakın diyor, bir füze yaptık diyor, işte şu kadar gidiyor. Bir bine işte ne bileyim ben, insansız İHA'sı, SİHA'sı, divası zaten meclise geliyor, ama saraya geliyor. DİHA. Şimdi gerçekten ne yapmak gerekiyor o zaman? Yani sürünecek parayı alkışlayan halka karşı ve bundan hiçbir rahatsızlık duymayan milletvekillerine karşı ne yapmak gerekiyor? Yani nasıl bir muhalefet yapmak gerekiyor ki? Lan oğlum siz sürünüyorsunuz, siz açlıktan öleceksiniz, nefesiniz kokuyor. Yetmiyor. Gerçekten yetmiyor. Yani bu az gelişmiş ülkelerin kaderi, kendisini rezil edene oy vermek gibi bir kader bu az gelişmiş ülkelerde var. Yani bir ülkenin resmi rakamlara göre %38'di asgari ücret 8500 olmadan önce. Şimdi 8500 olunca %50, resmi rakamları söylüyorum. Resmi rakamın çok üstünde çünkü asgari ücret. Çalışanların %50'si asgari ücret alıyorsa burada ciddi bir sorun vardır zaten. Ve bunun ne kadar iyi olup olmadığı televizyonda tartışılıyor. 8200 açlık sınırı, asgari ücretin 8500. Ne diyor? Canım kötü giderse bir daha yaparız. Bu asgari ücret böyle şey değil ki. Ne bileyim ben, şey değil de ne değil diyeceksiniz değil mi? Yani 3 ayda 6 ayda bir değiştirilmesi gereken bir şey değil ki. Bazı ülkelerde senede bir bile değil. Dünyanın hemen hemen bütün ülkelerinde asgari ücretin altındadır emekli maaşı. Ama bir, bu kadar bir fark yoktur. İki, asgari ücretten çalışan ortalama sayı %10. Gelişmiş ülkelerde, Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de falan %2, %3. Yani rakamlar böyle. Artı asgari ücret, emekli maaşını da asgari ücrete yakın bir noktaya getiriyorlar. Şimdi Fransa'da ben Şubat'ta emekli oluyorum.
Gerçi YouTube'dan para kazandığım için o rakamın tamamını almayacağım ama aldığımı düşün. Diyelim ki YouTube yok. Ben Fransa'da emekli oldum. 900 lira o kurum bu kurum derken bana 900 nakiti verecek. Kiramın bir kısmını verecek. Yani 350-400 euroya yakın kiramı verecek. 1300. Diyelim ki Paris'te oturuyorum. Aylık abonman bileti alacağım. Trendi, metroydu, otobüstü, şuydu. Sanıyorum 180 falan. Bana 1500-1600 elektriğimi ödemekte zorlanıyorum. 900 parayla, 900 lirayla, euroyla elektriğimi ödemekte zorlanıyorum. Dilekçemi verdim. İşte 200 mü geldi kışın soğuğunda? 100'ünü ödeyecek. Bir şekilde onu asgariye yaklaştırıyor. Yani bu en düşüğünü söylüyorum. Çünkü 900 en düşük. Ben Fransa'da YouTube haricinde 11 ay çalıştım. Neden? Çünkü yani mesleğim gazetecilik. Fransızcam yok mu var ama Fransız gazetesinde ya da televizyonda yazı yazıp program yapacak kadar yok. Yani ortalamanın üstünde Fransızcam. Ama o konuşmayı ya da yazıyı yazma işini riske alamam. Mesleğimden dolayı da iş ve işçi bulma kurumu bana dakika başı benim işim yazarlık dedim. Yani kitaplarımı da götürdüm. O yüzden çalışma alanım çok az. Ama ona rağmen bu en düşük emekli maaşını veriyor ve bu şekilde veriyor. Yani şöyle bir şey olmuyor buralarda. Her şeyinle beraber sana 350 euro para veriyorum. Kiranı da buradan öde. Yiyeceğini de buradan al demiyor. O yüzden o 5500 lira emekli maaşı zamlı haliyle 5500. Alkışlayan bir toplum var karşımızda. Şöyle söyleyeyim, bunu sırf AKP için söylemiyorum, açık söyleyeyim. Fanatik bir şekilde partilerine bağlı olanlar, diyelim ki başka bir parti geldi, isim vermiyorum. Bunu devlet bütçesine baktı ve 6500 yaptı. Bu sefer onun taraftarı alkışlayacak, zam yaptı 1000 lira diye. Ama o rakam alkışlanacak bir rakam değil. O rakam utanılacak bir rakam. Biz utanılacak rakamı alkışlıyoruz. Yani orada mecliste Erdoğan'ı grup toplantısında alkışlayan gençlerin bir kısmının babası, ya 5500 lirayı ne yapacağım ben? Sen, çocuğuma nasıl para vereceğim? Evin kirasını nasıl ödeyeceğim diye düşünen insanlar. Ama şimdi ben Erdoğan dinlemekle mazoşistim de 5500 lirayı alkışlayan ne? Mazoşist değil mi? Ya da 5500 lira yapıldı diye açlık sınırının altındakini alkışlayan milletvekili sadist değil mi?
Bu sadizm bu. Sadistliğin dik alası. Şöyle bir noktada mıyız? Biz sadomazoşist bir toplumda mı yaşıyoruz? Ya Erdoğan'ın sadomazoşist olduğu kesin. Bu kararları ancak bir sadist alır diye düşünüyorum. Yani insan öldürme silahı yapmaktan onur duyan bir cumhurbaşkanı faşist ruhludur ve sadisttir. Yok ülkemi koruyorum falan filan, bunlar palavra. Siyaset yapacaksan bütün dünyanın savaşsız silahsız bir dünyaya dönüşmesi için mücadele et. Birileri senden bundan dolayı övünsün, gurur duysun. Onur duysun, ne bileyim ben, yetiştirenler, sana yoldaşlık edenler. Yoksa silah fabrikası olan bir damadı övmek sadistliktir. Mazoşistlik nereden geliyor? Bu kadar hastalığa ve bu kadar edepsizliğe rağmen o iktidarda kalmaya çalışmak da o sıkıntıyı yaşamak, ölüm korkusuyla kendisinde paranoya iyice son noktada ne bileyim ben 800 kişiyle gezmek, bu da mazoşistlik. Yani devrim gibi bir iddian yok, bir şey, yani bir idolün yok, bir ideolojin yok. İdolün de yok, ideolojin de yok. İdolün dolar. Bunu da yeteri kadar kazanmışsın. Ha tabii hapis korkusu var. Bu kadar rezilliğin arkasında hapis korkusu var. Tabii bu nasıl bir toplumdan çıkıyor? 5500 emekli maaşını alkışlayan toplumdan da böyle bir lider çıkıyor işte. Ya da böyle milletvekilleri çıkıyor. Utanmıyor çünkü o 5500'ü alkışlarken Sayın Genel Başkanını utanmıyor. Gerçekten iyilik yaptığını mı zannediyor diyorsunuz ya da inanıyoruz diyorsunuz. Hayır, inanmıyor. Alçaklığın dik alasını yaptığının farkında. Evet. Dediğim gibi çarşambaları her şeye karşı çok seviyorum. Kedilerim beni Erdoğan zannedip fellik fellik kaçıyorlar. Bu sefer ben onları kovalamaya başladım. Lan biraz seveceğim. Gelin, ben Erdoğan değilim bak. Sesim aynı. Ahmet'im falan bile yok diyor. O nakşetmiş beyinlerine işlenmiş böyle felaket halde gidiyorlar. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.